Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu bölümümüzde oyundan kaldırılan en kötü 10 kostümü sıralayacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sıralama videolarının devamı için mutlaka videoya 1000 like atmayı ve kanala abone değilseniz 600 bine çok az bir yolumuz kaldı. 600 bin yolunda destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen bu efsane videoya geçiş yapalım. Evet, sıralamaya geçmeden önce abi dükkanında en sağından içerik üretisi destek bölümüne ustayı desteklerseniz arkadaşlar gerçekten beni sevindirirsiniz. Ustayı desteklemek tamamen de ücretsiz arkadaşlar. Buradan ustayı destekleyenler her zaman olduğu gibi kalplerimizi yollayaraktan sıralama videosunu hızlı bir şekilde geçelim ancak sıralamaya da geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapayım. Bugün yine yan kanalımda bir video paylaştım ve 24 saat boyunca sadece Surge'ü oynayaraktan Surge'ü 1250 kupaya kadar getirdim arkadaşlar. Yan kanalda kısacası gameplay videoları devam ediyor hızlıca. Videonun kartlarına ikinci kanalımın linkini, videonun sabitli yorumuna da 24 saatte 1250 kupa yaptığım Surge karakterinin videosunu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bazı kostümler oyuna dönemsel olarak geliyor veya bir kereye mahsus geliyor ve sonrasında daha hiç gelmiyor. Bu tarzda 20-25 tane oyunun içerisinde kostüm var arkadaşlar ve ben bu kostümlerin içerisindeki en kötü 10 kostüm bugün belirleyeceğim. Tabii ki de az sonra göstereceğim kostümler aslında iyi kostümler arkadaşlar. Bakın böyle bir yanılgı olmasın. Hepsi güzel kostümler ancak videonun formatı gereği ben bu oyuna bir kereye mahsus gelen ve sonrasında gelmeyen 20-25 kostüm arasından en kötü 10 kostümü seçiyorum. Kostümler gerçekten kötü olduğu için seçmiyoruz bu videoda. Siz farklı da düşünüyor olabilirsiniz. Sizin böyle dönemsel bir daha gelmeyen kostümler arasındaki en kötü 10 kostümünüz hangisi abi? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz diyeyim arkadaşlar. Video uyarısını da bu şekilde yaptıktan sonra, kötü bulmadığımı da söyledikten sonra hemen sıralamamıza geçelim. Evet, listemizin 10. sırasında Ajan Colt var arkadaşlar ve tabii ki de bu sıralamaya yani 8 bitin virüs 8 bit kostümü, Kurt Adam Leon'u falan ekleyemezdim arkadaşlar. Dediğim gibi onların arasından en kötü 10 kostümü buldum sizlere. O yüzden de yani mecburi video formatı gereği böyle bir şey yaptık. Yoksa Ajan Colt kesinlikle çok güzel bir kostüm ama listemizin de en kötü 10 kostümün sıralamasında 10. sırada, yani listemizin en iyi kostümü gibi duruyor efendim şu an. Dış görünümü falan filan arkadaşlar çok klas, çok güzel ve bir daha da oyuna hiç gelmemiş bir kostüm arkadaşlar. Ajan Colt benim de listemdeki şu an en kötü listemdeki en iyi kostüm diyebiliriz. 10. sırada olmasından mütevellit arkadaşlar. Hemen atış efektlerini göstereceğim. Şöyle bir disk atıyor arkadaşlar Ajan Colt. Ulti efekti de çok güzel. Bakın dış görünümü de çok güzel aslında ama dediğim gibi diğer kostümler oranla bu bir daha gelmeyen kostümler oranla mesela virüs 8 bit oranla kötü. Veya mücadeleci Colt'u oranla kötü. Veya ne bileyim işte Kurt Adam Leon oranla kötü arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir liste yaptık. Atış efektlerini falan görüyorsunuz. Ultisinde ise abi gördüğünüz gibi o düz vuruşunda attığı disklerin daha büyüğünü ve daha böyle ışıklısını falan atıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir kostümdü kendisi ve listemizin en kötü 9. kostümüyle devam edelim. Evet, listemizin en kötü 9. kostümü Kardan Adam Tik kostümü arkadaşlar. Aslında bu da bakıldığında hani diğer Tik kostümleri Kral Yengeç Tik'ten kötü, Kerberos Tik'ten kötü veya burada satılan Shoki Tik'ten de kötü yine. Ama dönemsel ve hani bir daha da gelmeyen bir kostüm arkadaşlar. Yılbaşı tatili kostümüymüş. Bu Tik kostümü, bu da güzel abi bence. Ama listemizin en kötü 9. kostümü. Normalde güzel. Hani kötü bir kostüm değil tabii ki de. Ama listemizde 9. sırada kendisi.
Şöyle bakalım. Aslında atış efektleri falan da tatlı arkadaşlar ama dediğim gibi hani diğer kostümlerden daha kötü. Hani 8 bitin, virüs 8 bitinden veya ne bileyim Kurt Adam Leon'dan, Mücadeleci Colt'tan, Kont Pengula'dan, Cadı Shelly'den vesaire daha kötü. O yüzden listemizin de en kötü kostümler sıralamasına girdi kendisi ve burada 9. sırada aslında iyi bir sıralama. Ve arkadaşlar atış efektlerini vesaire görüyorsunuz. Listemizin 9. sırada da Kardan Adam Tik vardı, oyundan kaldırılan en kötü 9. kostüm olarak ve evet, listemizin 8. sırasında arkadaşlar Sokak Ninjası Tara var. Yeni Ayılı kostümü, yine dönemsel bir kostümdü ve oyundan kaldırılan kostümlerden biri arkadaşlar. Bir daha da oyuna gelmeyen kostümlerden biri. Listemizde 8. sırada yer alıyor. Benim bu kostümde beğenmediğim şey arkadaşlar, hani çok fazla normal Tara'ya benzemesi dış görünüm anlamında. Yani atış efektleri falan okey güzel ama dış görünümü çok fazla normal basic Tara'ya benziyor arkadaşlar. Renkleri vesaire. Hani normal Tara'dan pek farkı yok gibi kostümün dış görünümünün. O yüzden de listemizin 8. sırasında kendine yer bulan bir kostüm oldu. Hemen ulti efektine bakalım arkadaşlar. Ulti efektinde de aslında çok bir cacık yokmuş gibi gördüğünüz gibi. Yani evet, çok bir cacık yok gibi. Sokak Ninjası Tara'nın ultisine bakalım be. Yani evet, çok bir şey yok arkadaşlar. Ve bakıldığında hani Tara'nın kostümlerinin arkadaşlar çok daha güzel kostümler var. Star Tara'da bile <laughs> daha çok efekt var yani. Talih düşmanı Tara, Çöl Fırtınası Tara ve Sinirli Tara bence daha iyi kostümler abi. Özellikle Çöl Fırtınası Tara güzel bir kostüm diyelim hemen. Yolumuza en kötü 7. bulduğum kostümle devam edelim. Listemizin 7. sırasında Kaptan Carl var. Çok eski bir kostüm arkadaşlar. Denizlerin Hakimleri sezonunun temasının kostümüydü. Şöyle bir kostüm, aslında güzel bir kostüm ama dediğim gibi oyundan kaldırılan 20-25 kostüm arasında maalesef ki en kötü kostümler arasına girdi ve kendisine buradan aslında kötü de bir yer edinmedi. 7. sırada arkadaşlar. Hani totalde 20 tane kostüm var yani oyundan kaldırılan ve bir daha gelmeyen en fazla. Hani onların arasında en kötü bulduğum 7. kostüm abi kendisi. Bu şekilde bir dış görünüme sahip. Sonrasında remodeli de uğradı bu arada Kaptan Carl diye hatırlıyorum arkadaşlar ben. Yani değiştirildi birazcık dış görünümü. Atış efekti güzel. Bakın balık malık atıyor ama çok eskidi arkadaşlar kostüm ya. O yüzden de 7. sırada yer alıyor ve üzerine hani çok güzel kostümler geldi. Brawl Pass'te gelen bir tane kostümü bile bundan daha iyi. Sörfçü Carl mıydı öyle bir şey. Ve atış efekti bu şekilde. Ulti efekti de bu şekilde. Ulti efekti bu arada çok kötü. Yani atış efekti yerde balıkların falan böyle zıplaması çok hoş. Attığı şey de çok hoş. Ama ulti efekti iyice kötü ya. Baksanıza abi, ulti efektinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey yok ulti efektinde. Çok daha şaşalı olabilirdi kesinlikle. Ama hiçbir şey yok. Kaptan Carl da kendisine 7. sırasından yer buldu. Carl'ın diğer kostümlerine baktığımızda hani bundan daha iyi diyebileceğim hangi kostümleri var? Karanlık taraf Carl birazcık daha bundan iyi gibi duruyor ama aslında aynı kostüm. Bence Sörfçü Carl daha iyi, Sultan Carl daha iyi. Sultan Carl zaten en iyisi arkadaşlar aralarında. Onu da söylemekte fayda var diyelim ve listemizin oyundan kaldırılan en kötü 6. kostümüyle devam edelim. Evet, burada da bizi Elf Penny karşılıyor arkadaşlar. Kendisinin aslında en iyi kostümü hangisi diye sorsanız Kaçakçı Penny derim. Raccoon Penny de güzel aslında ama Elf Penny arkadaşlar yine oyundan kaldırılan bir kostüm. Daha sonrasında oyuna hiç gelmedi diye biliyorum ben. Dış görünümü çok fazla iyi değil aslında bu kostümün ama atış efektleri ve yani güzel olması neticesinde ben bu kostümü 6. sıraya koydum arkadaşlar. Oyundan kaldırılan en iyi en kötü 6. kostüm kendisi.
Bakar mısınız abi, dış efekti güzel aslında. Efektleri iyi ama dış görünümünde hiçbir şey yok arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var aslında ama efekti güzel bir kostüm. Şöyle de bir ulti animasyonu var arkadaşlar. Ultisinin hani efektinde bir şey yok. Kendisi güzel ama efektleri aynı Penny'nin normal havanındaki efektler abi. Kendisi Elf Penny arkadaşlar. Oyundan kaldırılan en kötü 6. kostümümüz oldu. Listemizin zirvesine doğru tırmanmaya devam edelim ve listemizin 5. sırasındaki en kötü bulduğum 5. kostümle yani devam edelim. Evet, burada da arkadaşlar bizleri İskeletor Piper karşılıyor. Listenin tam ortasında yer alıyor kendisi. Şöyle bir dış görünüme sahip. Sanırım arkadaşlar bir ara bir remodele de uğradı bu Piper kostümü. İskeletor Piper çok eski bir kostüm yine. Atış efekti falan bir remodele uğradı. Ona rağmen çok dümdüz bir atış efekti var abi. Bakarsanız görürsünüz. Sadece vurduğu yerde böyle gül sanırım çıkıyor. O güzel ama onun haricinde attığı şey çok basic, basit bir şey. Bir de ultisine bakalım arkadaşlar. Ultisinde de o düz vuruşunda patlattığındaki güller çıkıyor gördüğünüz gibi. Bakın düştüğü yerde gül çıkıyor abi gördüğünüz üzere. Ve bayağı eski bir kostüm ama ben bu kostümün arkadaşlar dış görünümünü hiç beğenmiyorum. Çok kötü bir dış görünüme sahip. Yani çok berbat bir dış görünüme sahip bence kostüm. Ama yani güzel, efektleri falan iyi ama o yüzden de dış görünümünden dolayı da listede kendine 5. sırada yer buluyor. Efektleri bu arada remodele uğramasaydı muhtemelen listede daha da üst sıralarda yer alacaktı en kötü kostümler sıralamasında. Ama en azından efektleriyle birazcık kurtarıyor arkadaşlar. Dış görünüm ama kötü yani, bayağı kötü dış görünümü. Evet, listemizin 4. sırasındaki kötü kostümümüz Noel Baba Mike kostümü arkadaşlar. Kendisinin atış efektlerinin olmaması sebebiyle 4. sırada, yoksa atış efektleri de olsa muhtemelen bu en kötü 10 kostüm sıralamasına koymayacağım bir kostüm aslında. Güzel bir kostüm. Ama bakar mısınız abi, bu nedir ya? Hani yok abi bir şey yani, anladın mı? Tırt biraz arkadaşlar kostüm. Dış görünümü gerçekten çok tatlı, çok egzantrik duruyor ama yani atış efektlerinde hiçbir cacık yok arkadaşlar. Bakar mısınız? Bak dümdüz dümdüz Dynamike yani abi. O yüzden keşke burada bir ara bir remodel getirseler de aynı Elf İskeletor Piper'daki gibi bir şeye kavuşsa. Adı nedir onun? Değişik bir atış animasyonu falan olsa ama getirmiyorlar arkadaşlar. Canları sağ olsun Supercell'in diyelim. O yüzden hani diyecek bir şey yok. Şu şekilde. Yani ulti animasyonunda hiçbir şey yok hele. Yani atışı yine birazcık çizgili mizgili bir şey atıyor. Ama ulti animasyonu sıfır, hiçbir şey yok. Ama dış görünümü bence tatlı bir kostüm. Dış görünümünden birazcık kurtardığı için de listenin 4. sırasında kendine yer buldu. Ve tabii ki de Noel Baba Mike'dan Mike'ın bir sürü daha iyi kostüm var. Aşçı Mike daha iyi bence. Robo Mike çok daha iyi. Bellboy Mike iyi. Sonrasında Tengu Mike iyi, Küflü Mike iyi falan filan yani arkadaşlar. Ondan da daha iyi kostümler var diyelim ve listemizin artık top 3'üne geçiyoruz. 3. sıradaki kostümümüzle devam edelim en kötü. Evet, listemizin 3. sırasındaki en kötü kostümümüz Korsan Poco kostümü. Denizlerin Hakimi temasının kostümü arkadaşlar. Şöyle bir dış görünüme sahip. Zamanın aslında iyi kostümlerinden biriydi. Ancak ve lakin şu anda arkadaşlar çok basic, çok basit duruyor dış görünümü. Hatta atış efektlerinden de öyle çok şaşa beklemeyin abi bu kostümün. O yüzden listemizin oyuna bir daha gelmeyen, oyundan kaldırılan en kötü 3. kostümü. Yavaş yavaş zirveye doğru tırmanıyoruz. Şöyle bir ulti düz vuruş efekti var arkadaşlar. Çok basit bir düz vuruş efekti var. Ultisi de bu şekilde arkadaşlar.
Ve kendisi listemizin 3. sırasında yer alıyor arkadaşlar. Çok daha iyi de Poco kostümleri var bu arada arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Yani bakıldığında Serenatçı Poco bundan iyi. Pis Poco bundan iyi. Desperado Poco bundan iyi. En son gelen işte bu CCTV Poco bundan iyi. Ki en iyisi zaten pis Poco. O yüzden de listemizin 3. sırasındaydı bu kostümümüzü diyelim arkadaşlar ve listemizin artık en kötü ikinci kostümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, listemizin yine denizlerin hakimi temasının bir kostümü olan Korsan Genie kostümü listemizin en kötü ikinci kostümü. Oyundan kaldırılan kostümlerin arasındaki en kötü ikinci kostümümüz Korsan Genie dediğim gibi arkadaşlar. Dış görünümünü gördünüz. Dış görünüm bence kötü abi. Yani çok basit bir dış görünüm var. Genie'nin orijinaline de çok benziyor zaten dış görünümü. Bakın buradan yani Genie'nin orijinali gibi duruyor. Atış efektlerinde hiçbir nane yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçi buna da bir atış efekti gelmişti diye hatırlıyorum. Sonrasında bir remodel gelip bir atış efekti eklemişlerdi ama ona rağmen yine bakın evet bu dış görünüm sonradan eklemişlerdi. Bu efekti sonradan eklediler ama ona rağmen yine çok iyi değil abi bu kostüm. O yüzden de listemizin ikinci sırasında yer aldı. En kötü kostümler sıralamasında oyundan kaldırılan diyelim ve hemen bir sonraki kostümümüzde devam edelim. Şuna bir atasım geldi ya. Şöyle bir alayım. Oh babalar gibi hocam ne yapıyorsun? Evet diyelim ve listemiz artık birinci sıradaki kostümüyle en kötü birinci sıradaki kostümüyle devam edelim. Evet listemizin en kötü kostümü arkadaşlar Yıldız Shelly. Yıldız Shelly neden kötü onu söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Ben neden kötü buluyorum? Tabii ki de birçok insana göre ender ve nadir olmasından dolayı çok iyi bir kostüm. Ancak ender ve nadirliğini saymayın arkadaşlar. Mesela ender veya nadir değil bu kostüm. Herkeste olan bir kostüm olarak düşünün bu kostümü. Ya sizce iyi mi arkadaşlar? Ya bence hiç iyi değil. Çünkü yani Shelly'nin normali bu. Bak bu da Yıldız Shelly. Yani bir şapkası var ekstra. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bence çok basit bir kostüm. Bunu tek böyle güzel yapan şey nadirliği, enderliği çok fazla kimsede olmaması arkadaşlar. Onu saymazsanız yani dış görünümü olsun, atış efektleri olsun çok Shelly'nin default haline çok benzeyen bir kostüm. O yüzden de bence listemdeki bir daha gelmeyen, oyundan kaldırılan en kötü 10 kostüm sıralamamda birinci sırasında yer alıyor arkadaşlar. Hem atış efektinin neredeyse hiç iyi olmaması, çok basic olması, yani şöyle yıldız atıyor sadece. Çok büyük bir şey yok. Ultisinde arkadaşlar bu yıldızları daha fazlasını atıyor bu yıldızların. Onlar da dış görünümü de hiçbir şekilde değişmediği için yani benim için en kötü listemdeki en birinci sıradaki kostüm oldu arkadaşlar kendisi. Bilmiyorum tabii sizin de sıralamanız farklı olabilir. Sizin en kötü oyundan kaldırılan 10 kostüm sıralamanız hangisi? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Benim birinci sıramda da Yıldız Shelly vardı arkadaşlar. Bu belirttiğim sebeplerden dolayı bunu da söyleyeyim. Evet, umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sıralama videolarının devamı için mutlaka bu videoyu like atmayı unutmayın. Başka da Brawl Stars bölümlerine görüşmek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.